Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Minecraft 1.16.200.57 nasıl indirilir onu göstereceğim. İlk işiniz Google'a girmek arkadaşlar. Buraya benim gösterdiklerimi yazın. Minecraft, özür dilerim yanlış yazdım. 1.16.200.57 sonra APK yazıyorsunuz arkadaşlar. Sonra bu dosyamızı aratabiliriz. Minecraft P işte arkadaşlar. Ben size göstereyim. İşte şuradaki olan en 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 üstteki dosyamız. Özür dilerim arkadaşlar. Mesaj geliyor. Türkiye dil mevcuttur. İşte bunu oyna devama basıyorsunuz arkadaşlar. Sonra aşağı iniyoruz. İniyoruz, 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 iniyoruz. İşte bu resimleri göreceksiniz. İşte içeride Steve, Alex, işte böyle fotoğraflar var. Minecraft Pocket Edition 1.16.200.57 Full APK işte o dosyanın üzerine bir kerecik basıyoruz arkadaşlar. Bakın arkadaşlar, burada binlerce müziği, videoyu indirmek için tıklıyoruz. Buna basmayın, gerek yok. Oyun indire basıyorsunuz. Hatta hiç basmayın arkadaşlar. Ben sizin için söylüyorum. Buradan devam ete basıyoruz arkadaşlar. Buradan oyun hazırlanıyor diye telefon numarasını sakın yazmayın arkadaşlar. Yazmayın, o zaman kartınız falan ele geçiriliyor. Şimdi burayı kapatıyoruz arkadaşlar. Burayı kapatalım. Bu yerin üstüne basıyoruz arkadaşlar bir kere. Sonra ya da ben sizin için göstereyim arkadaşlar. Şimdi oyunumuz iniyor. Ya da bazılarında seçim falan olabilir. Ben Google'a yere giriyorum. Bakalım. Buramızdan MCBE 1 11 60 257 Full and APK. Bu dosyamız iniyor arkadaşlar. Ben videoyu durduruyorum. İndiğinde videoyu geri başlatırım. Evet arkadaşlar, videoya devam ediyoruz. Şimdi üstten indirilmiş buna basıyoruz.
Bilmiyor. Uygulama hazırlanıyor bas. Geliyor. Uygulama hazırlanıyor diyor. Buraya gelince yükleyip arkadaşlar. Burayı yüklüyorsunuz arkadaşlar. Ben yüklemiştim. Buradan yükledikten sonra yükleyecektir arkadaşlar. Sonra aça basacaksınız ve oyunumuz yüklenecek. Evet arkadaşlar, videom bu kadar. Umarım beğenmişsinizdir arkadaşlar. Bu da sadece ve sadece kısa yol yardımcı olmak için, yani diyebilirsiniz de ben biliyorum yani niye böyle çekiyorsun diyebilirsiniz arkadaşlar. Ben sadece bilmeyenler için gösterdim bu videoda ve sadece sadece yardım amaçlıdır arkadaşlar. Son olarak da kanalıma like atmayı, abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın arkadaşlar. Hoşça kalın, sağlıklı kalın.